Diğerlerinin zehirli ideolojilerle Türkiye nefretle bakan diğerlerinin Cumhurbaşkanı'nı yönlendirdiği kadar kendisinin de bilgilendirme yaparak Cumhurbaşkanı'nın doğru kararlar vermesini sağlayabilir. Yaşar Paşa'dan beklediğimiz budur. Çünkü aksi takdirde verilecek olan gözdağı Türk Silahlı Kuvvetleri'nde tahribatlar açacaktır. Evet, bu bir tahribattır. Henüz halen daha Türk Silahlı Kuvvetleri'ndeki Fethullahçı kadrolaşmanın yarattığı tahribatları onaramamış iken askeriyede yeni yaralar açacak bu uygulamadan, Atatürk karşıtlığından vazgeçilmesi tavsiyemiz ve beklentimizdir. Değerli arkadaşlar, kıymetli Türk kamuoyu, özellikle Milliyetçi Hareket Partisi'nin şimdiki Genel Başkanı Sayın Bahçeli'nin terörist başı Abdullah Öcalan'ın affedilmesi ve bir de üzerine onore edilerek mecliste konuşturulması üzerinden başlatılan çalışmanın artık diğer siyasi ekollerde de, diğer siyasi partilerde ve e, entelektüel kesimlerde tartışma konusu olduğunu ve Türkiye'nin misak-ı milli üzerinden bir federalizme, federasyon tartışmasına götürüldüğünü birer Türk milliyetçileri olarak pekala görüyoruz. Görememiş olan gözleri de şimdiden erkenden uyandırmak ve o gözleri açmak adına birkaç şey söylemek istiyorum. Öyle ki utanılası bir durum, Abdullah Öcalan'ın bile misak-ı millici olduğunu söylüyorlar. Bu yapılan çalışmaların Suriye'deki otonom garnizon Kürt terör devletinin himayesi, himaye altına alınması için yapıldığı artık üzerindeki toz bulutu dağıldıkça görülmeye başlanıyor. Irak'taki Kürt devletinin hamisi olduğumuz olacağımız yetmedi. Bölgedeki, İran'daki ve Suriye'deki Kürtlerin de hamisi, hamisi olacağımız Sayın Dışişleri Bakanı, şimdiki Dışişleri Bakanı Sayın Hakan Fidan'ın ağzıyla daha birkaç gün evvel ifade edildi. Beraberinde Balkanlarda da e, ülke isimleri vererek oradaki ülkelerin yahut toplulukların, fakat dikkat edin oradaki sadece bahsetmiş olduğum e, Türk nüfusunu kastetmeyerek doğrudan ülke isimleri vererek Türkiye için bunların da hamisi olduğunu ifade etmiştir. Oysa o ülkelerin bugün Avrupa Birliği'ne katılma beklentisi vardır. Avrupa Birliği'ne katılma çabası içerisinde olan bu ülkelerin e, bu şekilde adlandırılması da politik olarak ne derece doğrudur ayrı bir tartışma konusu. Fakat federasyon tartışmaları önümüze gelirken bir şeyi başlık olarak kaba hatlarıyla kayıt düşmek istiyorum. Çünkü belli ki bundan sonra bu konuyu daha çok tartışacağız.
Federasyon yahut konfederasyon uygulamaları tarihte başarılı uygulamaları da görülmüştür, başarısız uygulamaları da görülmüştür. Halen daha yürürlükte olan başarılı uygulamalar da vardır, başarısız uygulamalar da vardır. Almanya örneğinde olduğu gibi, A B D örneğinde olduğu gibi, Kanada örneğinde olduğu gibi başarılı örnekler de vardır. Geçmişte Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği olsun, Yugoslavya örneği olsun, başarısız uygulamaları da olmuştur. Yahut bugün tökezleyen, sendeleyen Belçika örneğinde olduğu gibi başarısız federasyon örnekleri de vardır. Fakat ister başarılı ister başarısız bütün uygulamalar tarih boyunca tek bir yöntemi işaret ediyor değerli arkadaşlar. Federasyon kurulurken parçalardan bütüne doğru gidilir. Parçalardan bütüne doğru gidilir. Bugüne değin kurulmuş olan, hala şu an e, hayatta değilse bile kurulmuş olan bütün federasyon uygulamaları böyledir. Parçalardan bütüne doğru gidilmiştir. Hiçbir uygulama yoktur ki tekil, bütüncül bir parçayken, yekpare iken ayrılıp kendiliğinden federasyona gitmiş olsun. Bunun başka bir örneği yok. Bugün de böyle yaşanmış bir örnek yok. Bu yaşanmamış örnek, bu eşi benzeri olmayan, emsali görülmemiş olan bu, bu örnek şimdi getirilmiş üniter bir milli devlet olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne dayatılıyor. Bu haksızlıktır. Bu zilleti kabul edecek olan siyasi partiler Türk seçmeni nezdinde yaşama hakkını yitireceklerdir. Hiçbir siyasi partinin bu zilleti kabul edecek olan hiçbir siyasi partinin Türk seçmeni nezdinde yaşama hakkı kalmayacaktır. Ancak görüyoruz ki bu dayatmayı memleketin temelinde harcı bulunan fikriyatın temsilcisi olduğunu söyleyen partilerden biri de bu dayatmanın sahibi olmuş vaziyette. Milliyetçi Hareket Partisi'nin genel başkanlığı ele geçirmiş bulunan Sayın Bahçeli, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın, kendi sözleriyle söylüyorum, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir kez daha seçilmesi doğru bir tercihtir diyerek Abdullah Öcalan'a istediği affın, Abdullah Öcalan'ın Yüce Meclis'te konuşturulmasının altını doldurmaya başlamıştır. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir kez daha seçilmesi doğru bir tercihtir demiştir. Devam etmiş, Cumhurbaşkanı Erdoğan tek seçenektir demiş. Evet, hem seçimden söz ediyor hem de tek seçenek de önümüze dayatıyor. Bu da beyefendinin demokrasi anlayışı olsa gerek. Ve devam ediyor sözüne. Bu kapsamda anayasal düzenleme yapılmalıdır. Cumhurbaşkanı Erdoğan tek seçenektir. Bu kapsamda anayasal düzenleme yapılma, yapılmalıdır. Aman Allah'ım. Devam ediyor Sayın Bahçeli. Şimdi milli devleti, Türkiye Cumhuriyeti'nin tekil yapısını, üniter yapısını hedef alan şu sözleri, sözleri söylüyor. Osmanlı etnik toplulukları nasıl bünyesinde tutup barış ve sükuneti tesis etmişse aynısını yaşayabiliriz diyor. Osmanlı aynısını yaşayabiliriz diyor.
Yani Allah mukadderat sonuç bakımından aynısını yaşamaktan muhafaza eylesin de biz Osmanlı'nın bu yaşamış olduğu aynısını yaşama hevesinde, arzusunda falan değiliz. Kaldı ki biz Osmanlı Devleti gibi çok dilli, çok milletli bir imparatorluk yapısında değiliz. Ve Cumhuriyet Türkiye'si kurulurken Sayın Bahçeli, bizler sülale isimlerini dahi soyadı olarak soyadı kanunu çıktığında aldırılmadı. Buradaki maksat feodalitenin yıkılması içindi. Cumhuriyet Türkiye'si feodalizme de savaş açmıştı. Çünkü bireyi esas alıyor ve Cumhuriyet bilhassa kimsesizlerin kimsesidir diyordu. Bu yüzden ağalık, şeyhlik düzenini yıkmıştır. Fakat siz ayrılıkçı, etnikçi terör örgütünün siyasi partisinin Mardin Belediye Başkanı olan Ahmet Türk'ü önce hapisten bıraktırttınız, salıverttiniz, salıverdirdiniz. Ardından da yetmezmiş gibi beyefendi için, Ahmet Türk için Kürt ağası diye ünvan kullandınız. Oysa Atatürk Cumhuriyeti'nde ağalık düzeni çoktan kaldırılmıştı. Bu düzen hem Mardin'de kaldırılmıştı ağalık düzeni hem de Çukurova'da kaldırılmıştı Sayın Bahçeli. Bir milli devlet, ulus, ulus devlet olan Türkiye Cumhuriyeti'ne örnek göstermek, rol model olarak sunmak, Osmanlı Devleti'ni rol model olarak sunmak nasıl bir çıkmaz yola girdiğinizin apaçık beyanıdır. İstedikleri anayasal değişiklikleri referandumla yapım, yapamayacaklarını bildikleri için, bundan Cumhur İttifakı'nı kastediyorum. İlâ nihaye Sayın Cumhurbaşkanı'nın Tayyip Erdoğan görevde kalması için anayasal değişikliğe ihtiyaçları var. Fakat bunu referandumla halka kabul, kabul ettiremeyeceklerini bildikleri için mecliste bu işi halletmeye çalışıyorlar ve bu yüzden pazarlıklara girişiyorlar. Bunun için ayrılıkçı, etnikçi siyasetin partisine rüşvet tavizleri vermeyi bile göze almışlar. Evet, bir yapay millet inşası için rüşvet pazarlığına girişmişler. Bu yapay milletin inşasında karşı tarafın terör, terör örgütünün talep etmiş olduğu siyasal istekleri karşılayabilmek için, içeride halkı razı etmek için, halkın rızasını kazanmak için kah İsrail ile halkı, Türkiye'yi korkutuyorlar, korkutmaya çalışıyorlar. Kah ekonomik düzelmeler olacak yalanlarıyla ikna etmeye çalışıyorlar. Yani terör örgütünün başı Abdullah Öcalan serbest bırakılırsa, dışarı çıkartılırsa işsizler iş bulacakmış. Öyle açıklıyor bir siyasi dünkü toplantısında. İşsizler iş bulacak. Döviz düşecek, ekonomi düzelecek diye. Yani sadece mal ve can güvenliğimiz değil, ekonomimiz de düzelecekmiş. Bütün tüm bunların hepsi buna bağlıymış. Şimdi bu üzerinde gülünmeye bile değmeyecek kadar pespaye, Esprinizin gerçek kabul edecek olsak bile karşı tarafa baktığımızda orada bir terör örgütünü, terörü e, siyaset yapmada vasıta kılan bir siyasi hareket var. Ayrılıkçı, etnikçi bir siyasi hareket var. Bu etnikçi, ayrılıkçı siyasal hareketin tek talebi kurucu önderleri terörist başının özgürlüğüne kavuşması mıdır? P K K'nın ve DEM Parti'nin tek siyasi talebi bu mudur? P K K'nın tek siyasi talebi Abdullah Öcalan'ın serbestliğe kavuşması, bu sağlanırsa biz varlığımıza son veririz diye bir beyanım var. Yoksa özerklikten federasyona, oradan yarı bağımsızlığa, ardından tam bağımsızlığa kadar ulaşan farklı farklı birden fazla çok çeşitli ayrılıkçı siyasal Kürtçü talepler mi var? Bu ikincisi geçerli olduğu halde neden Türk halkını yanıltmaya çalışıyorsunuz? Sayın Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nda siz de parti genel merkezlerindeki koltuklarınıza oturasınız diye mi ülkeyi ve halkı bu şekilde bir ateşin içine atıyorsunuz ve sapmalar gösteriyorsunuz? Siyasetini ve siyasal iradesini şantaja ve tehdide boyun eğerek bu rehin vermiş olanların siyasal sapmaları, yaşadıkları siyasal sapmalar bizim yüzümüzü kızartıyor. Türk milliyetçiliğini, temsil kabiliyetini çoktandır yitirmiş olan kadroların siyasal ümmetçi, beynelmilelci iktidar partisiyle kıymış oldukları Katolik nikahı halen daha sürerken Türk milliyetçilerine verecekleri bir akıl ve bir istikamet yoktur. P K K terör örgütünün başını affederek bir de yetmezmiş gibi mecliste konuşmasıyla onurlandıracak kadar akıl tutulması yaşayanlar içine düştükleri siyasal sapmayı seçmene devlet aklı diye pazarlama çabasındalar. Oysa pekala anlıyor ve biliyoruz ki bu akıl kurumsal devletin aklı değil. Aşikar ki sözü edilen devlet bir tüzel kişilik olan devlet değil. Burada Türk milliyetçilerini utandıran bir siyasal sapma, bambaşka bir siyasal yönelim vardır. Belli ki gelecek haftalarda da bunun üzerine daha çok konuşacağımız farklı farklı sapma ve yönelimler yaşayacağız. Bu sebeple şimdi sözü burada bitirmek istiyorum. Varsa sorularınızı rica edeyim.